Koca Yayla mevkiindedir.
Bu vesileyle tüm şehitlerimizi ve ebediyete irtihal etmiş gazilerimizi rahmetle anıyor. Bu güzel oyunu kendine has yorumuyla kaleme alan, yazarlığını ve yönetmenliğini yapan Büyükşehir Belediyesi Genel Sanat Yönetmeni Sayın Tayfun Şengöz hocamıza ve kıymetli sanatçılarımıza teşekkür ediyoruz.
30 Ağustos zaferinin ardından Mustafa Kemal Paşa'nın 1 Eylül 1922'de ilk hedef olarak Akdeniz'i gösteren ünlü emri vermesi üzerine işgalci Yunan kuvvetleri yerli Rum ve Ermenilerle birlikte 3 Eylül'de Demirci, Gördes, Selendi'den geri çekilmeye başlarlar. 5 Eylül'de Alaşehir ve Salihli'yi tamamen yakarak kaçarlar. 7 Eylül'de Ahmetli, Turgutlu, Akhisar ve Saruhanlı kurtulur. Sabah erken saatlerde kurtarılan Kula ve Akhisar'ın dışında bütün ilçeler yakılıp yıkılır. Bu süre zarfınca on binlerce ev, cami, dükkan, han ve fabrikayı ateşe veren Yunanlar binlerce insanımızı da maalesef şehit etmişlerdir. Fahrettin Altay komutasındaki süvari birliklerinin şehrimize varmasıyla 8 Eylül 1922'de kurtarılan Manisa'mızın özgürlüğüne kavuşmasının 101. yılında Büyük Taarruz ve Şehzadeler Binicilik Kulübü isimli 50 kişilik atlı birliğimizin 30 Ağustos'ta Afyon Kocatepe'den yola çıkmış ve Kurtuluş Günümüz itibariyle de Manisa'mıza ulaşmışlardır. Değerli konuklar, şimdi atlı birliğimizi Valimiz Sayın Enver Ünlü'ye ve Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Cengiz Ergün'e Türk bayrağını ve şehit toprağını takdim etmek üzere davet ediyorum.
Öğrenciler gidebilir mi?
Ankara'dan geldi ekip de onlar arkadakiler var.
Şanlı kanıyla boyanmış bayrağımızı size teslim ediyoruz.
Ben de rengini şehitlerimizin kanından alan bağımsızlığımızın sembolü Türk milletinin ilelebet bu vatan topraklarında payidar kalacağının teminatı ay yıldızlı al bayrağımızı öperek ve gururla tüm Manisalılar adına teslim alıyorum.
Kıymetli konuklar, bu kez de yine Cumhurbaşkanlığından teslim aldıkları Türk bayrağını Valimiz Sayın Enver Ünlü'ye takdim etmek üzere Büyük Taarruz Bisiklet grubunu huzurlarınıza davet ediyorum.
Ankara Anıtkabir'den başlayıp Sakarya Savaş alanlarını, ardından da Afyon Kocatepe'de Büyük Taarruz'un başladığı dakikadan itibaren bütün Büyük Taarruz bölgesini gün gün adım adım ordumuz hangi yoldan geçtiyse günü gününe ve saati saatine pedallayarak ve şehit mezarlarında törenler yaparak, onları anarak ve hikayelerini anlatarak 19 gün ve 1150 kilometre pedal çevirerek geldiğimiz bu yolda Sayın Cumhurbaşkanı Yardımcımız Cevdet Yılmaz'ın teslim ettiği bayrağı ve her şehit mezarından ayrı ayrı alınmış şehit topraklarını takdim ediyorum.
Ben de Sayın Cumhurbaşkanı Yardımcımızın gönderdiği şanlı al bayrağımızı ve aziz şehitlerimizin kanlarıyla suladığı ve bu toprakları bize vatan yaptığı kabirlerinden getirilen, milli mücadelenin bütün bölgelerinden getirilen bu aziz vatan topraklarını belediye başkanımızla birlikte şehrimiz adına teslim almanın gururunu yaşıyorum ve Türk milletinin bağımsızlık sembolü ay yıldızlı al bayrağımızı öperek teslim alıyorum.
Sayın Valim, saygıdeğer protokol, programımıza Manisa İl Kültür ve Turizm Müdürlüğü'nün düzenlediği Fatih Sergi Salonu'ndaki Manisa'nın Kurtuluşu konulu fotoğraf sergisiyle devam etmeden önce atlı birliğimizi ve bisikletli grubumuzu İzmir'e uğurlamak üzere davetimi arz ederim.